Selamünaleyküm. Birlik Gençliğimizin bilgi yarışmasının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sağ yanımda geçen haftanın kazananları Ali Sarı ve Samet Soyyiğit.
Evet.
Sol yanımda ise Ali Şahin ve Ayhan Ateş var. İlk önce geçen hafta yendikten sonra bir sonraki rakiplerine bir mesaj yolladılar. Onu gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Orada bayağı iddialı konuştular. Sizden önce başlamadan önce bir ona bir cevap alabilir miyim? Orada hani iyi hazırlansınlar falan demişti de.
Ne dediler?
Orada hani bir dahaki rakibimiz iyi hazırlansın çünkü acımıyoruz falan öyle bir konuşma yaptı.
Kendileri hazırmış mı?
Vallahi hazır mısınız?
Yani geçen hafta dediğimizle aynısı, onlar düşünsün artık bundan sonrasını.
Sonuçta biz de hazırız inşallah.
Biz de hazırız.
Tamam.
Sonuçta görüşeceğiz.
Geçen hafta kağıttan okumuştum. Bu hafta farklı yapacağız. Soruları küçük küçük kağıtlara bölüp katladım. Buradan bir soru çekip ardından size soracağım soruyu. Size bir süre vereceğim. Burada süreyi tutma için telefon aldım. Süre bittiğinde ben size bitti diyeceğim. Bitti dedikten sonra yazarsan cevabın sayılmıyor. Şimdiden söyleyeyim.
Tamamdır.
Sonradan yok ben yazdım yok süreyi söylemedim olmasın. Soruyu okuduktan sonra süreyi söyleyeceğim. Soruyu tekrarlamıyorum. Yani soruyu tekrarla diyen olmuştu geçen hafta.
Tamam.
Onu yapmayacağım. Ona göre herkes iyi dinlesin, cevabını yazsın. Geçen haftayla aynı rakamlı bir soru sorsam, mesela yıl sorarsam o yıla en çok yaklaşan puanı alır. Seçenekli soru sorarsam doğru seçeneği veren puanı alır. İkinize doğru cevabı verirseniz veya ikiniz de hatalı cevap verirseniz puan vermiyorum. Sadece iki takımdan birisi doğru cevabı verirse veya doğru cevaba en çok yaklaşırsa o zaman puan veriyoruz. 3 yapan kazanır.
İnşallah.
Hazır mıyız?
Biz yani.
Yani <laughs> bilmiyorum artık.
Hazırız hadi. <laughs>
Peki o zaman ilk soruma geçiyorum. Evet. 1516'nın son gününde yani 31 Aralık'ta Kudüs'ü Osmanlı topraklarına katan padişah kimdir? A. Kanuni Sultan Süleyman, B. Yıldırım Beyazıt, C. Yavuz Sultan Selim, D. Orhan Gazi. Süreniz 10 saniye.
Şık diyebilir.
Durun. Evet.
Yavuz Sultan Selim.
Yavuz Sultan Selim.
Evet. İki takım da doğru cevabı veriyor. Böylelikle hala durum 0-0 kalıyor.
Evet, ilk soru biraz kolay oldu. O da artık şansınıza mı diyeyim. Ama birkaç soru bu sorudan daha zor. Onu da söyleyeyim yani. Bu arada söylemedim ilk başta ama bütün sorular Kudüs'le ilgili.
Buyursunlar. Buyursunlar.
Şimdi biz Kudüs'e gittiğimiz için o rehberin turunda bakalım kimler iyi dinlemiş, kimler kendini önceden veya sonradan iyi hazırlamış, bilgilenmiş. Yarışmanın sonunda en çok bilgiyi kim toplamış onu göreceğiz inşallah.
Kudüs'te acaba bu soruları başkanımın yanında hazırlamadın değil mi yani?
Yo,
Daha çok öbür otobüsteydin de ne bileyim yani.
soruları ben
Gitmedi sorun
Unutmuşuz.
şimdi başkan benim otobüste değildi.
He?
Başkan benim otobüste değil ama sonradan hazırladım soruları.
Neyse olsun hadi.
O yüzden sıkıntı yok.
Psikolojik baskı yapalım.
Şimdi yenilirlerse bahane üretiyorlar.
Evet, ikinci soruma geçiyorum. Bu da seçenekli bir soru. Hazreti Ömer'in fethinden 4,5 asır sonra Haçlılar on binlerce sivil insanı katlederek Kudüs'ü işgal ettiler. O kanlı işgal tarihi hangisidir? A. 15 Eylül 1095, B. 30 Ağustos 1095, C. 1 Ocak 1099, D. 15 Temmuz 1099. Süreniz 15 saniye.
Ben böyle bir tarih hatırlamıyorum ama turda.
Ben sadece turda sorulanları işlemiyorum burada.
Ha, ne bileyim.
2 saniye. Evet, süreniz bitti. Seçeneklerinizi kameraya gösterebilir misiniz?
A. A şıkkı.
A şıkkı.
Evet. İkisi de doğru değil. Çünkü cevap D şıkkı 15 Temmuz 1099 olması gerekiyordu.
Neymiş doğrusu?
Evet. Durum hala 0-0.
İyi yok.
Üçüncü soruma geçiyorum. Bu çok kolay bir soru. Bunda bence tek bir grup doğru cevap verecek. Çünkü bir yıl soracağım. Şimdi Kudüs Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde kaç yılında fethedilmiştir? Süreniz 10 saniye.
En yakın mı şey oluyor?
Evet. 2 saniye. Dur. Hocam.
Yok yok.
Tamam.
Sileceğiz mi onu?
Tamam. Yo, yo süre zaten bitti de.
Yok bitti. Süre bitmedi mi?
Sondaki tamam, yo gerek yok, tamam.
Sileceğiz ben sil.
Yo çizdi de cevabını ondan.
Ne bileyim
Evet, sağdaki cevaplarınızı kameraya gösterebilir misiniz?
önce onlar göstersin.
636.
638.
Evet. Doğru cevap 638. O yüzden
4 sene sonra değil midir Resulullah'ın ölümünden ya?
638 yılında fethedilmiş.
İlk önce Hazreti Ebubekir vardı, sonra Ömer vardı.
Evet. Evet.
Tarihimizi iyi bilelim.
Doğru. <laughs> Sağdaki takım 1-0 öne geçiyor.
Hocam hazır mısınız?
Evet.
Çünkü 1-0 oldu. 2-0 olursa bu maçı çevirmek zor olur.
Çeviririz.
Tabii siz Fenerbahçe gibi takımsınız ama. Evet, bir sonraki soruma geçiyorum.
Sana soru şey, bak sana dedim soru buydu ha. Vallahi bak bu soracağın soru da buydu ha.
O muydu? Hocam şimdi bir açıklama getireyim o zaman.
Yeminle söylüyorum, bunu soracağını söylüyorum. Bak gene bilemem.
Kudüs'teyken başkanım bana dedi ki ben senin hangi soruyu soracağını biliyorum dedi. Bu soruymuş ama yanlış cevap verdi.
Ha.
O yüzden
Vallahi ya.
<laughs>
Vallahi
Bir işe yaramadı.
pek inandırıcı gelmedi bana açıkçası ama.
vallahi bu soru bak yeminle söylüyorum bu soruydu ya.
Başkanımızın sözü doğrudur, inanıyoruz.
Bak ben he.
Evet.
Kendim yanlış bildim bak.
Tekrar hayır.
Açık mı?
Bir sayı soracağım. Yıl değil ama bir sayı soracağım.
Rakam.
Evet, rakam soracağım. Şimdi Kudüs'te eski şehri çevreleyen surların kaç kapısı vardır? Süreniz 10 saniye. 5. Evet, süreniz bitti. Kameraya gösterebilir misiniz?
7.
4.
Evet, ikiniz de yanlış cevap verdiniz.
Ama sen şimdi
Ama en çok yaklaşan takım soldaki takım çünkü 11, evet.
11 mi? Ya 11 biliyordum ya.
Yazsaydın ya tamam ya.
11. 1-1 oluyor.
Biri kapanıyor, panik yaptım, 4 yazdım.
Kalem bana ver ya.
Biri kapanı şimdi abi.
Abi 11 yazacaktım ya.
Ya işte 10 tane dışta 7 tane dedi.
Yok, şeyin o
Kudüs'ü çevreleyen eski.
Ha, Sur Kalesi Aksa'nın.
eski şehri.
Aksa.
Ha.
Ay, Aksay değil, eski şehri.
Ha, Eskişehir, Eskişehir.
Tamam 7 tane kapısı bir tane 10 tane de
Mescid-i
Hayır, 11.
Aksa'nın.
Aksa'nın o Mescid-i Aksa'nın doğru doğru.
Evet, 11 tane.
Şehrin 11 doğru.
Aslında biliyorduk da neyse.
Şehrin biz yanlış anladık.
Bir avans verebilirdik.
Durum 1-1 oluyor.
Evet.
Avans değil hocam. Beraberlik oldu şu anda ama.
Yani onlar için.
Avansi bilemedin.
<laughs>
Biliyorduk da biraz heyecan yaptık yani.
Şimdiden geçen haftadan daha çekişmeli bir yarışı oluyor.
Evet.
Burada 3 sorum kaldı. Cebimde ekstra sorular da var bu sorular yetmezse.
Evet.
Ama şimdilik bu 3 soruya geçiyorum. 5. sorumuz mu oluyor? Evet. 5. sorumuza geçiyorum.
Bayağı çekişmeli geçiyor diyelim o zaman.
Evet. Sizden bir isim isteyeceğim. Bunu bilmeniz lazım. Turda biraz olsun dinlediyseniz bunu bilmeniz lazım. Kubbetüs Sahra kim tarafından yaptırılmıştır? Süreniz 10 saniye.
İsim mi olacak dönem?
İsim, evet. 3, 2, 1, dur.
Siz gösterin soruyu.
Emeviler Mervan.
Mervan.
Evet, ikiniz de doğru cevap verdiniz.
Ama onlar Emeviler demedi.
Yok, gerek yok.
Ama zaten adamın
İsim
Mervan kim ama?
ismini sordum.
Hangi dönemde yaşamış?
<laughs> Ama
Nerede yaşam?
Onu sormadı. İsim sordu sadece.
Yok bize artı plus yaz.
ben sadece isim sorduğum için doğru cevap.
Emeviler de yazın abi.
Ya alakası yok başkanım.
Şimdi hep şu soru var.
Kudüs'te iyi dinlediyseniz falan ama şimdi başkan bize arkayı toplama görevini verdi. Hiç duyamadık hiçbir şey.
Biz nereye topluyorduk? Biz nereye topluyorduk?
<laughs> Ön taraftaydınız yani, kulaklık çekmiyordu.
Ya şimdi şöyle, zaten oraya gittiysen Kubbet Sahra'yı illaki bilmen lazım bu sorunun cevabını diye düşünüyorum ben şahsen.
Evet. Yine ben yine itiraz.
Siz nasıl bildiniz bunu ya?
Vallahi evet.
Başkanım siz bizi
Son iki sorum kaldı. Şimdi bu iki soruya bir takım doğru cevabı verirse o zaman bitmiş oluyor.
Evet.
Yoksa ekstra, ekstra sorulara geçeceğim. Bir sonraki soruma geçiyorum.
bitmiş mi oluyor? Bitmiş mi oluyor? Eyneyin tok.
Şu anda 1-1 ama işte bir takım iki soruya da doğru cevap verirse diğer takım vermezse 3 oluyor ya, ondan dedim. Evet, güzel bir soru. Tekrardan bir rakam soracağım sizlere.
Rakam sorma ya.
Kudüs şehri
Yapma.
kaç tepe üzerine kurulmuştur? Süreniz 10 saniye.
Kaç saniye?
5, 1, dur. Cevabınızı gösterebilir misiniz?
5.
7.
Evet, doğru cevap veren bir takım var. Durum 2-1 oluyor çünkü cevap 7. Ah, sorry, 5.
Yapma.
Hadi
5.
Bizim ya tabii ya.
ya.
Oo, burada ben
Cevap 5.
Yeditepe İstanbul, orada Kudüs.
Evet.
Adam hasta etme.
Cevap 5. Kusura bakmayın, ben yanlış söyledim.
burada birazcık bir şey oldum ama neyse.
2-1 bize mi?
Başkanım.
Evet.
Hadi Ali hocam bunlara bir gol de.
Evet.
Şimdi durum 2-1 oldu.
Bu iyi olmadı başkanım.
<laughs> Moralmen gittiler.
Son soru var elimde. Şimdi bu soruya onlar doğru cevabı verirse veya soruya daha çok yaklaşırlarsa ve siz ya yanlış cevap verip veya onlar kadar yaklaşamazsanız cezayı siz çekeceksiniz.
Evet.
İkiniz de doğru verirseniz sonraki soruya geçeceğim ve siz sadece doğru cevap verirseniz aynen bir sonraki soruya geçeceğim. Son soruma geçiyorum. Evet. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın mezarının bulunduğu Filistin şehri hangisidir? Süreniz 15 saniye.
Çok kolay. Bitti.
Yok, 15 saniye dedim.
Niye buna çok verdin ya? Onlar yazana oho torpil mi?
Neyse, ben yine de düşünebilirsiniz diyeceğim.
Yok. Düşünmedim.
Bitirdiniz mi? Tamam.
Bitti.
El Halil Hebron.
El Halil.
Evet. Doğru cevap El Halil. Hala
Bizimki biraz ekstra ama.
Hebron ama Hebron değil orası ki.
hayır ama
El Halil
Yok
yok, aynen Hebron yok.
orası.
ya, iki şekli yazdım.
Ama yazmayacağım. Biz niye kabul edin?
Slash İngilizcesi o şeyi şov yaptık yani biraz.
Yok, şimdi cebimden soruları çıkarım lazım bir saniye.
Burası şov yeri değil ama.
Şov yeri mi orası?
Tabii. Mütevazi olalım.
<laughs> Evet.
Biraz heyecanlıyım. <laughs> Sorular için. Hiç şey yok yani. Kolay.
Önümde 4 sorum var.
Buyur.
Hepsi seçenekli sorular.
Buyur hocam.
Bakayım. Tamam. Şimdiden söyleyeyim, 10 saniye vereceğim. Ona göre cevabınızı çabuk yazın. İlk sorum. Birinci Siyonist Kongresi İsviçre'nin hangi kentinde yapıldı? A. Zürih, B. Basel, C. Davos, D. Cenevre. Süreniz 10 saniye.
5 saniye.
Şık yazmanız gerekiyor.
Evet. Şıklarınızı gösterebilir misiniz?
B.
Bazen.
C. Davus.
<laughs> Başka neden olsun?
<laughs>
Hadi doğru.
Herhalde yani.
Hadi doğru, hadi doğruysa.
Ya daha.
Gülüyorsun ama ikiniz de yanlış cevap vermişsiniz.
Allah Allah. Basel değil mi?
Çünkü Zürih.
Yürü bana.
Zürih mi ya?
Evet, Zürih.
Ne oldu? <laughs>
<laughs>
<laughs> Yazmış ya da.
Ama Davos da değil miydi ya?
Evet.
Değildi değil.
Basel ya ama neyse bunu bir araştıracağım yarışmadan sonra.
Bu soru çok güzel. Bu soruda da
Ya bakın arka plan bak bakayım. İlk Siyonist Kongresi nerede olmuş?
şimdi
İtiraz ediyorum. Bu sizi zan altında bırakıyor.
şıkkı da yazabilirsiniz ama cevabın kendisini de yazabilirsiniz. Hani o açıdan sıkıntı olmuyor.
Tamam tamam.
Bu sizi zan altında bırakıyor sayın moderatör.
Ya sen merak etme, ben bunun baskısı altında kalmam. İkinci soruma geçiyorum. İlya olan şehrin ismi hangi dönemde Kudüs olarak değiştirildi? A. Emeviler, B. Selçuklular, C. Abbasiler, D. Osmanlılar. Süreniz 10 saniye. Evet, süreniz bitti. Şıklarınızı gösterebilirsiniz.
Siz gösterin.
Emeviler.
Emeviler biz de kaybetmedik en azından.
Yanlış mı?
İkiniz de yanlış.
Yanlış mı? Neydi?
Çünkü Abbasiler olması gerekiyordu, evet.
Abbasi mi? Aa, gidip geldik ya.
Allah Allah.
Valla çok heyecanlı geçiyor. Soruların bitince ne yapacağım onu merak
Onu ben
Emeviler ama
ediyorum şu anda.
bilmiyorum.
Ben hallederim onu.
Emeviler Abbasiler sonra geldi. Emeviler önce geldi.
Evet, demek ki Kudüs'ün ismi sonradan değiştirildi.
Bakın da.
Allah Allah. Allah Allah.
Basel. Neyse onu
Evet. Üçüncü soruma geçiyorum. Bu biraz zor soru, bilmiyorum bilecek misiniz ama.
Oğlum sesi iyi. Sonra sonra.
Hazır mısınız?
Biz onları severiz.
Tamam. Batı dünyasına Birleşik Haçlı Orduların kurulması ve Kudüs'ün işgal edilmesi için savaş çağrısı yaptı ve Haçlı seferlerinin başlatılmasını sağladı. Bu çağrıyı yapan Papa'nın adı nedir? A. Francesco, B. Jean-Paul, C. 2. Urban, D. Sofranius. Süreniz 10 saniye. 5 saniye. 2 saniye. Evet, durun. Gösterebilirsiniz.
De Sofrayus olması lazım.
B bilmiyorum ismini <laughs> bilmiyorum B yani.
Neydi? <laughs> Neydi?
B. B.
Jean Paul muydu?
Jean-Paul, evet. D. Sofranius. Doğru cevap veren bir takım var.
Bence bunlar D bence.
Ve durum 3-1.
Hayt!
Hadi be.
Çünkü Sofranius olması gerekiyordu.
Neyse artık
Evet. Evet.
Evet, Sofrayus'u söylemiş öyle.
Ama şöyle söyleyeyim, bence çok güzel bir yarışma oldu. Tabii şimdi başkanım, gençlik başkanı olabilirsin ama cezayı sen de çekeceksin.
çekeceğiz. Aman yarabbim. Başta dedik koyarken de
Faruk, cezayı getirebilir misin lütfen?
Niye itiraz ediyor bunlar ya?
Bu değil, biz bunu başta
Yumurta mı içeceksin ha?
Yumurta değil.
programı kurarken söyledik yani o olmaz diye.
Şimdi bak size
Bunlar hiç ceza çekmek için kendilerini konsantre etmemiş başkanım. Bak biz konsantreyiz, hazırlıklıyız biz.
bardaklar koyabilir misin?
Evet.
Şişe bana verebilir misin lütfen?
Şişe mi?
O ne?
Şimdi anlatacağım size. Ben gittim süpermarketten <laughs> ismini bilmediğim sebzeleri topladım.
Hacı Bey bir hassas.
Hepsini karıştırdım ama içini biraz bayağı bir karıştırdım.
C vitamini.
Acı falan mı var?
Madam Cenap var.
Vallahi içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hani öyle <laughs> söyleyeyim size. Bardağı dolduracağım.
Doldur mu yarım mı? Geçen de
Yarısına kadar.
Şimdi bak ben bir
yaptık.
Yok ya, itiraz etme, adam ne diyorsa dinle ya.
saniye. Ben dolduracağım.
Tamam sen doldur hadi.
Bak karşı takım size daha az içebilirsiniz diyorsa o zaman onlarla anlaşabilirsiniz. Ben karışmayacağım ona.
Başkanım daha lazım biliyorsun. Daha bir sürü Acıma.
Yok kardeş. Demin dedi ki bu vatandaş demiş ki ilk başta karşı rakibe
Evet. Uzatmayı bırak, uzatmayı bırak.
Oo, değil mi?
acımayacağız dedi. Acımayacağız dediğinden dolayı biz de acımıyoruz.
Başkanım. Başkanım şimdi.
Dolduruyoruz efendim.
Kivi, kivi o, kivi.
Başkanım daha lazımız sana yani.
Kivi, kivi.
Eğer ki söyleselerdi ki
Başkanım.
Daha
karşı rakibe başarılar diliyoruz. Biz hani adil olan
Ali abiye verir misin?
Başkan sen merhametli
deselerdi
Ali abi.
ol.
biz de merhametli adil, ama bunlar direkt dediler ki karşı rakibe acımayacağız.
Bir saniye tutun önce.
Başkanım.
Biz de acımayacağız.
Tutun önce.
Başkanım.
Burası
Başkanım.
Bir saniye, bir saniye içmeyin daha.
Ağlasınlar.
Ağlarsanız affederiz yani.
Ağlasın.
ama daha lazımız başkanım sana. Daha çatı var, şey var.
Çok pis kokuyor ya.
Şimdi şöyle içine kattığım birkaç şey biliyorum.
Vallahi çok pis kokuyor.
Şöyle bir şey içelim ya.
Mesela züğürkol kattım.
Öldü.
Koriander kattım.
Abi hepsi sağlıklı şeyler.
Zaten sağlık...
Biraz sağlıklı sağlıklı.
Şimdi söyleyeyim. Sağlıksız değil ama tadı pek güzel değil.
Hiçbir şey olmaz yani.
Şöyle ben hazırlarken midem bulandı hazırlarken.
Çok sağlıklı. Çekme, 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 çekme.
Sıkıntı yok.
Şimdi bir
Sıkıntı yok.
Hiç çekme.
saniye bardağı önce masaya koyun.
Niye?
Koy bakayım.
İçmek istiyorum ben.
Tam dur bekle ya.
İçireceğim bir saniye. Tümünü mü içmesini istiyorsunuz?
Biraz içsinler bir bakalım.
Yine de bir poşet olsun da her ihtimale
Yok yok, biraz içsinler bir.
Hem bir poşet hem iki bardak su alabilir miyim?
karşı.
Biraz içsinler bir bakalım yani.
Yok şey ya, poşet olsun.
Yüz durumlarına göre bir çekin de ben ona göre bakacağım.
Ben bunu dikerim kafaya.
Alın bakayım. Hadi arkadaşlar. Evet, Samet Başkanımız ve Ali Başkanımız şu anda <laughs> su niye var?
Su nerede?
Su yok. <laughs>
İçiyorsun Serhat hocam.
Karışık meyve suyunu içmede size başarılar diliyoruz.
Bir saniye.
Buyurun.
Bismillah.
Burnumu kapatıyorum ama.
Kapatın bunu.
Kapat.
Sıkıntı yok. Çek hadi bak. Yavaş için belki bir bakayım yarıda durun.
Şifa olur, şifa olur.
Yarıda bir durun bakayım yarıda.
İçemedim ki. Es kommt fast.
Yarıda bir. Hani sen ne yaptın? Hiçbir şey.
Gelmiyor katı katı.
Gelmiyor.
Vallahi gelmiyor. Ağza gelmiyor.
Biraz sulandırın.
Su getir oradan sen Samet.
Bu arada evet haklıymışsınız, Basel'deymiş. Ama durum hala 3-2 olacaktı, o yüzden pek fark etmiyor.
Moral açısından belki 2-2 3-2 olabilir yani.
Ha, olabilir ama
Hatta 1-1 de o zaman. Daha o
Yok.
yo, ha, tamam ama önemli değil o.
zaman 1-1. 2-1 önde olacak. Belki çökecek.
Yo 1-1 değildi.
Psikolojikmen çökecekler.
2-1'di. 2-1'di. 2-1'di.
Neyse ne vermişse ona kabul geleceksiniz. Moderatör neyse doğru.
Başkanım sonuçta fit adam, bitmedi ama.
İçemiyorum Samet'im.
Su
Herhalde.
Abi istiyorsanız kaşık getirttireyim.
karıştırın, karıştırın. Ya karıştırsınlar biraz.
Abi vallahi kafaya diktim.
Çay kaşığı getir.
Bak bak.
Tamam devam et. Biraz daha dik.
Yusuf çay kaşığı getir.
Bak geliyor geliyor.
Dur dur, ne yapıyorsun sen, onu değil, onu şimdi ben ondan sonra içeceğim.
Biraz karıştır, karıştır.
Tamam.
Sağ olasın.
Su karıştırın biraz.
Bakayım içine bakabilir miyim?
Vallahi bir şey kalmadı.
Kaşığıyla yesinler.
Hiçbir şey kalmadı.
İçini kaşığıyla
Tamam ha tamam.
Bu yeter.
yesinler.
Bitmiş mi?
Benimki yeter. Ben kafaya
Bitmiş mi?
Ya sadece şey kaldı yani.
bak. Ah.
Değil mi yani?
Acı var mı acı?
Vallahi bir şey diyeyim mi? Hiç fena değil. Vallahi diyorum.
Acı yok mu?
Ama o niye buna şey yaptı?
İçtim ha zelfde.
Ali abi.
Aynısı başkanım bak görüyor musun? Hatta ben fazla içmişim.
Sen de abi ya ama bunun içinde fazla su yok. Seninkinde su var. Suyunu bitir.
Ben vallahi hiç şey olmadım. Kötü olmadım yani.
Gelmiyor gelmiyor.
Abi suyunu gör.
Ik zweer hij komt niet.
Ben görüyorum.
Vallahi.
Dök, masaya dök.
Abi hiç ya.
Tüm dik, tüm kafana dik.
Tamam neyse bu kadar yeter.
Ama yine de bir söz alayım. Başkanımı ve Ali hocamı tebrik ediyorum. Güzel bir yarışma oldu.
Tebrikler.
Tebrik ederim. Bir sonraki yarışmacılara başarılar dilerim. Size de tabii ki.
Biz de başarılar diliyoruz.
Bize başarılar dileriz.
Evet.
Programa renk kattılar.
Evet.
Eyvallah.
Güzel oldu.
Ama bilmiyorum, isterseniz bizim adımıza öbür yarışmaya siz devam edebilirsiniz. Yani bu hakkı verebiliriz size.
Yok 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 öyle bir şey.
Yok
Şey burada, moderatör
Yo yo
var mı?
burada.
Yok mu?
öyle yapmıyoruz başkanım.
Tamam.
Ha bize şey mi yaptın şu anda başkanım? Anlamadım ben.
<laughs>
Yani jest yaptık ha.
Jest mi? Yok başkanım öyle şey.
Gerek yok. Şimdi
Yani bizim adımıza yarışmaya ikiniz devam edebilirsiniz yani.
burada adalet olduğu için kazanan devam ediyor. Şimdi cezayı çektiniz. Nasıl başkanım?
İyi, güzeldi yani çok fena değildi. Benim mide alır yani genel anlamda çoğu şeyler. Ali hocam biraz zorlandı.
Tadı kokusundan daha iyi yani.
Öyle mi? Vallahi ben hazırlarken midem bulandı açıkçası, öyle söyleyeyim yani.
Bence fitnessçılar falan bunu içer yani bence.
Öyle mi?
Ya kıyak geçmiş gene de size.
Güzel. Vallahi ben bilerek yapmadım hani.
Ama o saç şey dedim de dedim ne oluyor bu bize arkadan vuruyor yani.
<laughs> Evet.
Bu korku bunları 6 ay yeter.
<laughs> Bence de. Evet.
Ama cevap Bazel'di yani.
Böylelikle cevap Bazel'de, evet. Cevap Bazel'de ama cevap doğru olsaydı bile 3-2 oluyordu.
Takıldı oraya. Takıldı oraya.
Onu da söylemiş olayım yani. Böylelikle ikinci bölümümüzün sonuna gelmiş oluyoruz. Başkanım, Ali Hocam, bir sonraki rakibinize bir mesaj yollamak ister misiniz? Şöyle kameraya bakarak.
Başarılar diliyorum.
Biz rakiplerimize başarılar diliyoruz. Gelecekler, yarışacağız beraber. Kim kazanırsa bir sıra geçer inşallah. Cezasını da çeker.
İnşallah. Evet. Bugünkü bilgi yarışmamızın sonuna geldik. 2 hafta sonra görüşmek üzere inşallah. Selamünaleyküm.
Hadi. Oğlum Enes'in ve Ethem'in intikamını böyle aldım Samet işte. <laughs>
Başlıyoruz. 5, 4, 3.
Selamünaleyküm. Birliğin bilgi... Intro neydi ya?
Sen başla Birlik Gençliğin bilgi yarışmasına
Ha, aynen. Gençlik başkanı olabilirsin ama cezayı sen de çekeceksin.
çekeceğiz mecburen.
Şimdi ceza arkamda.
Bu ne ya?
Abo!
Neyi kesiyor?
Abo!
Neyi kesiyor?
Bak alıyor bak.
Hazır mısınız?
Bak.
Sakal mı saç mı istiyorsunuz?
Başta dedik abi çocuk.
Ama sakal ama şöyle.
Sakal mı saç mı istiyorsunuz?
Tamam.
Ama sakal mı saç mı istiyorsunuz?
Sakal
Seçebilir misiniz lütfen?
İtiraz yok, itiraz yok.
Komple, komple, komple mi?
Evet, komple.
Aynen.
Abi yapmayalım.
Sağ başta dedik bu konsepti başlatırken.
Başkanım yapma böyle ama.
Abi gek op zo.
Abi, şimdi başkanım önceden söylemedik mi?
Yani ama Abi yumurta şu bu falan.
İtiraz yok. İtiraz Adamı-
Tamam. Şaka yaptım, tamam. Bir ceza bu değil.
Ali 4 yazdı.
Ne dedim oğlum, müdahale etmedim, yazmadım bir şey.
Geç kaldık sana yetti.
Samet. Samet.
Adamı böyle dümdüz eder.
Ama Bazeli Serhat harbiden.
Hala Bazel diye ya.
Abi orada ben Moral açısından biz yenecek.
Takıldı oraya.